Aleyküm arkadaşlar. Herkese merhabalar. Herkese merhaba arkadaşlar. Selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese merhabalar. Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben ilk önce. <laughs> Lan kardeş beni korkuttu lan. Anne bir dakika. <laughs> Neyse. <laughs> Çaktırma. Ben de tosunlardanım, hayırdır ya. Neyse.
Sizin bunlarla bir alakanız var mı?
Şimdi siz, dur onu önce. Ne?
Evet, yayın. <laughs> Merhaba arkadaşlar.
Başladık mı?
Bugün Sergen Tosun'un yanına geldik. Sergen Tosun uzun süredir yoktu ve ben bunu bugün yakaladım evde.
Yes.
<laughs> Bugün ona sorular soracağız ve bugünkü videomuz Sergen Tosun'un cevaplarıyla geçecek arkadaşlar. Biraz terleteceğiz.
Biraz da tanıma olacak herhalde.
Merhaba Sergen.
Merhaba kardeşim. Hoş geldin.
Evet, seni dinliyoruz. Neler yaptın şimdiye kadar? Nerelerdeydin?
Ya ben aslında ben YouTube kanalımı devrettim. Kendi Sergen Tosun isimli YouTube kanalımı devrettim. Artık Sergen Tosun isimli değil. Yeni kanalımızı yüklediğimizde göreceksiniz arkadaşlar. Bu kanalda artık videolar paylaşacağız. Uzun bir süredir yoktum. Neden yoktum? Biliyorsun ki ikiz çocuklarım oldu. Biraz onlara zaman ayırdım doğrusu. Küçükler, daha hala küçükler. Bir senedir ortalama YouTube'da yokum. Şu an 1,5 yaşındalar. Zamanımı ailemle geçirmek istedim aslında biraz. Onlara yöneldim. Şimdi biraz daha büyüdüler. Şimdi artık bundan sonra full YouTube'da zaman geçireceğiz. Ve seninle birlikte bu yola çıkıyoruz inşallah. Böyle. Haricinde sorun varsa alalım. İnşallah.
Yani bundan sonra YouTube'da aile olacağız diyorsun kardeşim. Doğru mudur?
Ne olacağız?
YouTube'da aile olacağız diyorsun.
<laughs> Heh, YouTube'da aile olacağız bundan sonra.
Doğru mudur?
Zaten şöyle düşünüyorum. Şu an izleyenlerin çoğu beni tanıyordur diye düşünüyorum. Hani eskiden bir YouTube kanalımız olduğu için artık bu kanalda inşallah yeni arkadaşlarımla tanışacağız. Geldiğime sevinen arkadaşlarım da yoruma kendini belli ederse çok sevinirim. Yavaş yavaş büyüme aşamasına geçeceğiz inşallah.
Sergen'cim şimdi birinci soruyu ben sana sormuş bulundum zaten bir süredir neredesin diye.
Tamam.
İkinci sorumla devam ediyorum. Şu an neler yapıyorsun?
Tamam. Şu an hayvan olarak.
Evet, hayvan olarak.
Şimdi hayvan olarak neler yapıyorum? Yine aynı sistem. Beni YouTube'da gördüğünüz kadarıyla hayvanlarla uğraşıyorum. Fakat kendime ait hayvanlarımı azalttım. Bayağı azalttım. Dediğim gibi aile içi biraz ilgilenmelerden dolayı hayvanlarımı satmıştım. Şimdi bir parti şöyle görünüyor mu bilmem ama bir 25 tane kadar Hint bülbülüm var. Yine hayvanlarla zaman geçiriyorum. Kendi evimden hariç arkadaş çevremi de geziyorum. İnşallah bunları bundan sonra videoya alıp sizlerle paylaşacağız. İnşallah sizlerle bu yola koyduk. Vazgeçmek asla yok. Çok pişman oldum o kanalımı devrettiğimde. Şimdi inşallah bu kanalda sonuna kadar beraberiz arkadaşlar.
Evet.
Güzel. Şimdi sen Hint bülbülü dedin. Kanatlıya geçmişsin. Yani kafes hayvanı, muhabbet kuşu türü kuşlara geçmiş görünüyorsun.
Aynen.
Tavuktan vaz mı geçtin yani? Tavuk yok mu bundan sonra?
Aslında vazgeçmedim ama biliyorsun ki bizim ortamımız şöyle mahalle içinde beslediğimiz için, hani köy ortamı ya da işte yayla ortamı gibi bir ortam olmadığı için bu ilgilenmelerden dolayı o hayvanlarla ilgilenemiyordum. Doğal olarak sattım çünkü kokuyordu vesaire, işte ötmelerdi falan. Biz de biraz hassas olduğumuz için bu hayvanların, özellikle tavuk camiasında çok fazla oluyordu.
Evet.
Bu yüzden de koku vesaire gibi şeyler oluyordu. Şöyle sistemler yaptırdım kulübeme. Biraz daha dizayn yapacağız.
Evet, birazdan detaylı çekeceğiz zaten kulübeyi.
He, aynen şöyle bir döneriz olmazsa. Bunların da kokusu biraz az olduğu için kuş türünün, yani tavuk değil de kuş türünün kokusu az olduğu için alıp sattığım da oldu. Hala beslediğim de oldu. Birkaç arkadaşıma devrettiğim tavuklarım var. Onların altından gelen yavrularımızdan yine kümesler küçük tefek de olsa yapacağız. Ama daha çok kümes gezintisi yapacağız. İşte atıyorum buradan tavuklar götürüp bir ormanda işte 2 gün gözetleme yapacağız vesaire. Gizli kameralarımız falan olacak. Tabii korunaklı olacak bunlar. Ya bu gibi değişik içeriklerle gelmeyi düşünüyorum. Sadece bizim evimizde, bizim tavuklarımızdan hariç gezinti yaparak, yani kümes gezintileri yaparak videolar almayı düşünüyoruz inşallah bu yolda.
O zaman şöyle netleştirelim ki izleyen seni çoğu kişi tanıyor zaten.
Evet.
Tanıyan arkadaşlarımız yanlış anlamasın.
Hı hı.
Tavuk işine yine devam ediyorsun. Tavukların hala var.
Tabii tabii.
Sadece evde değil, yakın çevrende, dostunda.
Aynen. Aynen, aynen.
Doğru söylüyor arkadaşlar. Zaten bir kısmı da bende.
<laughs>
Yani tavukla ilgili herhangi bir şeyde sana ulaşım sağlayabilirler. Bir sıkıntı olmaz.
Tabii tavuk ya hayvan camiasında ne isterseler istesinler bana ulaşırsanız yardımcı olurum arkadaşlar.
Peki şu anki ırklarda hedefin nedir? Yani Hint bülbülüyle mi devam edeceksin yoksa bize sürprizlerin olacak mı?
Yok. Şöyle kuş türü olarak, yani tabii imkanımız oldukça biliyoruz ki pahalı kuş türlerinin böyle kanatlarından mesela papağan türü falan gibi. Papağan türlerinden birkaç çeşit düşünüyorum. Haricinde beni çok iyi tanıdığınız light cüce koşin ve koşamok ırkına biraz yönelmek istiyorum aslında. Kendi damızlıklarım 3 tür 4 tür gibi düşünüyorum. Öncesinde 12 türümüz vardı. Yanlış değil. 11-12 türümüz vardı. Şimdi işte 2-3 tür, 4 tür düşünüyorum ama kaliteli olsun. Baktığımız zaman göz açıcı, zevkimizi yerine getirecek, karşısında kahve çay içebileceğimiz bir ırk düşünüyorum. Yani küçük ırk olacak aslında her zamanki gibi. Öyle.
Anladım. O zaman bugünkü videomuzu bitirelim. Kümesi bir gezelim.
Aynen.
Arkadaşlara kümesi tanıtalım.
Tamam. Şöyle yapalım o zaman. Girişten başlayalım.
Tamamdır.
Bak ilk etapta şöyle yapalım. Buradan girdiğin zaman şu mikrofonu çıkarsam rahatsız oluyorum ya.
Tabii sıkıntı yok, alır alır.
Sesimi almaz mı acaba?
Alır çıkarabilirsin.
Şöyle çıkaralım. Şunu alayım ya. Çok, ben alışkın değilim bu mikrofona. Çok garip hissediyorum ki. Şöyle kenara bırakabiliriz. Şöyle yapalım. Bahçemizin girişinde ilk etap. Ya tabii çoğu biliyor da hani bilmeyenler de vardır diye anlatıyoruz. Şöyle bir panjur kapı ve haricinde yutong ördürdüm Kemal. Ondan sonra içeri girdiğimiz zaman şöyle bakalım gel. Isı yalıtımlı yaptım. Mesela gel buradan görünüyordur. Şu köpük yalıtımlardan içe ve dışarı yalıtım yaptım. Isı sistemini korusun diye.
Ki hayvanlara ne kadar değer verdiğin buradan belli oluyor.
Zaten tabii. Ve içeri girdiğimiz zaman da şöyle yukarı bakalım. Havalandırma sistemleri yaptım. Şimdi bu dediğim hani komşular rahatsız olma olayı vardı ya.
Evet.
Şu mesela dışarı buradaki pis havayı atıyor. Boru sistemiyle sokağa atıyor. Bu da dışarıdan aldığı havayı buraya temiz hava olarak veriyor. Oksijeni bol bir hava olarak.
Çok iyi.
Ve bir pencere yaptık. Yine hava sistemleri biraz daha akışkan olsun diye. Buraya yine bir ne diyorlar bu panjur mu diyorlar. Bir pencere sistemi şöyle bir şey yaptım.
Evet.
İçeri güneş girsin diye bu da. Böyle bir salma yaptım. Üçte biri, kulübenin üçte birine salma yaptım. Kapımızın <laughs> menteşelerini aldık da sonra yapacağız inşallah. Şimdilik böyle. Ve kabaklardan tabii şimdi ben yani bu yolun başı Kemal, şimdi yani yolun başındayız.
Daha yapım aşamasında sanki.
Zaten buraları görüyorsunuz. Eskiler iyi bilir. Bu köpükleri hep tavuklarım yedi.
Aynen, burası komple kümesti arkadaşlar.
Şimdi aynen şöyle böyle 3 kat.
Sol sağ taraf, sol taraf komple kümesti.
Böyle 3 kattı. 2'ye bölündüğü zaman 6 göz burada, 6 göz burada. Burası da koridordu. Eski videolarıma bir bakmanızı tavsiye etmem. Başkalarının evine, Japonya'ya gitmiş benim YouTube hesabım. Şimdiki bu kanalda inşallah ismine de karar verdik. Söylemek istemiyorum. Sadece görünce görmüş olun işte. Ondan sonra abone olursunuz. Arkadaşlarınıza tavsiye edersiniz. Bu kanalda yürüyeceğiz artık. Böyle haricinde merak ettiğimiz bir şey varsa hemen söyleyelim. Bu arada alt tarafı da fayans yaptım. Yine fayansın içinde de şey var, yalıtım var. Yalıtımın altı beton zaten. Tavan sistemi de aynı. Bunun içerisinde tavan sunta ama üstünde yine şey var. Yalıtım var. Haricinde çinkosu var. Ya sağlam bir şey oldu ya. Ben bu sefer kümesi sevdim. Ama dediğim gibi yine böyle 3-5 kümesi yapacağız. Güzel ırklardan da getireceğiz.
Yani yazın serin, kışın da sıcak diyebilir miyiz?
Heh, aynen. Ya ortam hep aynı. Örnek veriyorum 23 derece ya. Kışın atıyorum bizim Adana 40 dereceye kadar ulaştığı oluyor ama burası yine 23 derece. Kışın da atıyorum 5 dereceye düşüyor, 10 dereceye düşüyor. Burası yine 23 derece. Burası hep aynısı.
Havayı hapsediyor içeri.
Aynı. Yani hayvanlar hep aynı ısıda gelişiyor, aynı ısıda büyüyor, aynı ısıda yumurtluyor. Bu şekilde. Biraz düzensiz, kusura bakmayın arkadaşlar sizden.
Zaten ani yakaladık.
İnşallah. <laughs> Aynen biraz ani oldu. Hemen oturtturdu beni, sorular sordu. Yazmış, hazırlamış sorular öyle gelmiş. <laughs> İnşallah bundan sonra hep beraber bu yolda ilerleyeceğiz.
O zaman arkadaşlar bugünlük bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Sergen Tosun'u kapanışa davet <laughs> ediyorum. Kapanışı Sergen yapsın.
Arkadaşlar hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sizleri çok seviyorum. İnşallah bu yolda bak inşallah diye diye dilimde tüy bitti. Rabbim inşallah nasip eder de bu yolda asla vazgeçmemek üzere sizlerle beraber bir aile olduğumuzu belli ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.